Faruk.
Başlar mı?
Faruk geliyor değil mi? Bakıyor değil mi?
Tabii tabii.
Bakıyor değil mi? Allah razı olsun.
Bak bak.
Allah razı olsun.
O olmasa işim çok zor.
Yenge hanım. Ha, Allah razı olsun. Peki.
Hep onu bekliyorum akşam gelmesini.
Ha. Bir ihtiyacın oluyor mu abi? Yani böyle telefon edebiliyor musun? Konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Ha.
Konuşabiliyorum.
İlaçlarını al Necmi abi. İlaçlarını.
İlaçlarımı alıp
Karnın doyuyor mu?
Faruk alıyor getiriyor.
Ha, Allah razı olsun. Maşallah.
Faruk alıp getiriyor.
Faruk ilgileniyor maşallah. Abi Nasuh kardeş de geliyor.
Ha?
Cemaat görev verdi ya Nasuh kardeşe. O da geliyor değil mi? Yardımcı oluyor, bakıyor. Nasuh.
Aa, Nasuh.
He.
Nasuh bir tane ya.
He?
Nasuh bir tane, bir tane.
Bir tane değil mi? Allah razı olsun. Maşallah. Maşallah. Kardeşler hep dua ediyor abi. Allah razı olsun.
Efendim?
Çok arayan var. Çok soran var.
Herkese selam söyle.
Aleykümselam söylerim inşallah abi. Necmi abi, bir şey soracağım abi. Ben şimdi belli bir yaşa geldim. Emre Hak bende vaki olsa ben Çamlık'ta Ahmet Feyzi abilerin yanına gömülmeye arzu ederim. Tabii kardeşler layık görürse. Böyle bir vasiyetiniz var mı abi? Yani Allah gecinden versin.
Veya ben kimim ya?
Çamlık. Yok, biz onu cemaat karar verirse sizin böyle bir şeyiniz var mı?
Öyle özel bir şey yok.
He.
Kendim biliyorum.
Estağfurullah abi. Biz layık görüyoruz ama Çamlık'ta Ahmet Feyzi abiler hep orada. Kardeşi Mehmet Emin Kul.
Telefona bak ya, telefona. Allah razı olsun.
Okuyabiliyor mu? Cevşen'ini, Kur'an'ını, Kur'an-ı Cevşen Risaleleri.
Yok. Namazların dışında bir şey yapamıyorum.
Namazları kılabiliyorsun. Evet.
Yapabilirim ama yapamıyorum.
Evet.
Tembelliğimden dolayı.
Estağfurullah abi. Estağfurullah. Estağfurullah.
Yer yok biliyor musun? Nefis cehane oldu. Lan yer yok diyor. Bak, Kur'an koyacak yer yok diyor. Nefis kandırıyor.
Evet. Abi çok Allah razı olsun. Herkes şahit. Hizmetinize, ihlasınıza herkes şahit.
Allah kabul et.
Allah kabul etsin.
Ne olacak ya? Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı.
Orada bir ilaç olacak. Mortrofil. Film. Mortrofil. Ha. Öyle bir kutu.
Değil.
Üstü kırmızı.
Ha, şu mu?
Ha, tamam.
Ha bu şey.
Vereyim mi abi?
Tamam.
Ha.
Unutkanlık
İçecek mi şimdi?
Öyle bir yere koyun.
Ha.
Bu onun unutkanlık şeyi çıkıyor.
Aracımla bulayım.
Abi bir tane kalmış. Bir.
Vardır, bunda vardır, başka vardır.
Faruk sesi.
Başka var mı?
Vardır.
Faruk yok.
Alalım mı? Ne? Faruk.
Yok.
Ha?
Benim kıyıdan alıyorum ben.
Başka var mı Murat?
Bağkur. Bağkur karnımdan Faruk.
Ha, oradan alınıyor. Tamam.
Şimdi şöyle oluyor. Elimin bir tanesi şu uçuyor.
Üşüyor benim. Abi soğuk değil ama. Soğuk değil ama.
Kan yok ondan.
Bunlar içiyor.
Kan.
O şey yaptı.
Kan yok ondan.
Kanı hareketlendiriyor.
Kan olmayınca öyle oluyor.
Kanı.
Şu.
Ha, kanı hareketlendiriyor.
Evet.
Kanı sulandırıyor demek ki.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Çocuklar ilerliyor.